Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi ikiye sekiz Tarım ve Orman Bakanlığı alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Lise düzeyinde yetmiş dokuz, ön lisans düzeyinde iki yüz altmış, lisans düzeyinde ise bin dört yüz yetmiş bir memur alımı yapılmış olacaktır. Tercih ücretini nasıl yatıracağız veya en düşük kaç puanla kapatır gibi birçok soru almıştım arkadaşlar. Bu soruların yanıtlarını size aktarmış olacağım. Bunların dışında geriye kalan tüm alımlardan ve ilanlardan haberdar olmak için muhakkak bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlarım. Evet, zaten ben Tarım ve Orman Bakanı'nın başvurusu nereden yapılır, kimler başvurabilir, hangi dallarda alım olacak, nasıl başvuru yapılacak gibi bütün soruların hepsine iki videoda yer vermiştim. Sizler zaten kanalıma uğrayarak o videolara ulaşım sağlamış olacaksınız, bilginiz arkadaşlarım. Evet, demiş olduğum gibi tercih ücreti nasıl yatırılır ve en düşük kaç puana kadar gelir gibi birçok soru aldığım için ayrıyetten bu videoyu çekmek istedim sizlere. Ödeme işlemleri sistemi üzerinden sizler başvuru seçeneğinde K P S S iki bin yirmi ikiye sekiz tercih sekmesine tıklayarak T C'nizi yazacaksınız ve devam butonuna tıklayarak ödeme işleminizi tamamlamış olacaksınız. Herhangi bir banka kartıyla işlem yapabilirsiniz veya kredi kartıyla işlem gerçekleştirmiş olabilirsiniz bilginize. Eğer siz buradan yapmayacaksanız da burada yazılmış olan tüm bankaların şubesine veya A T M'sine giderek yatırabilirsiniz. Veyahut da Ziraat Bankası sadece internet bankacılığı aracılığıyla da size başvurunuzu yapabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Evet, bunun dışında kaç puana kadar düşer gibi birçok soru almıştım. Bunun kesin bilgisine ulaşmak tabii ki zor ama ziraat mühendisliğinde birçok dal olduğu için mezun sayısı fazla olan bölümler bir tık daha yüksek kapatmış olacaktır. Veteriner hekim, gıda mühendisi veyahut da harita mühendisi de keza o şekilde yüksek kapatmış olacaktır. Avukat diğer alımlara göre en yüksek kapatacak olan bölümler arasında yer almaktadır. Bilginiz olsun. seksen beşin yukarısında olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. Bunun dışında su ürünleri mühendisi mezun sayısı fazla olmadığı için ve alım sayısı da elli bir olduğu için belki bu seksenin altına kadar inebilir. Biyolog, kimyager veya veteriner ziraat teknikerleri gibi alımlarda da puanlar bir hayli yüksek kapanmış olacaktır. Hem sayıca az olduğu için hem de mezun sayısı diğerlerine göre biraz daha fazla olduğu için yine seksen beşin yukarısında kapatabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Büro memurluğuna herkes başvuramadığı için beklenenin aksine düşük kapatacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Herkes başvurabilseydi, yani herhangi bir lisans veya herhangi bir ön lisans, herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilseydi seksen beş doksanlara kadar çıkardı. Ama bu kez sadece iki üç bölüm başvurabildiği için bir hayli düşük kapatır diye düşünüyorum. yetmiş beşlere kadar da gerileyebilir. Orman muhafaza memuru da aynı şekilde herkes başvuramadığı için, birkaç bölüm başvurabildiği için yine bu puan düşmüş olacaktır. yetmişlere kadar da inebilir.
Bunun dışında koruma ve güvenlik görevlisi sadece lise ve ön lisans düzeyinde açılmış durumdadır. Şimdi sadece lise ve ön lisans düzeyinde açılmış ama gerekli özel şartları da herkes yerine getiremediği için yine düşük kapatabilir. seksenin aşağısına gelebilir arkadaşlar. İnşallah daha da düşer. İnşallah tahmin ettiğimden daha da düşük rakamlar gelmiş olur ve sizler de iyi bir şekilde atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlarda en çok merak edilen birkaç konu olduğu için ayrı videoda değinmek istedim arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.